Atıkların geri dönüştürülmesinin hem doğaya hem de ekonomiye olumlu katkısı var. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı geri dönüşümle ilgili 2013 verilerini açıkladı. Rakamlar dikkat çekici.
Son 10 ayda 1,5 milyon ton ambalaj atığı toplandı. Türkiye geri dönüşümde hızlı bir ilerleme kaydediyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı geri dönüşümle ilgili 2013 verilerini açıkladı. Buna göre ilk 10 ayda geri dönüşümde lider 856 bin tonla kağıt ve karton ambalaj atıkları. Bunu 321 tonla plastik ambalaj atığı, 49 bin tonla da metal ambalaj atıkları izledi. Toplam 1,5 milyon ton ambalaj atığının geri dönüştürülmesiyle 14,5 milyon ağacın kesilmesi önlendi. 21 milyon ton su tasarrufuyla yaklaşık 300 milyon lira ekonomik kazanç sağlandı.